Abone olmayı unutmayın.
Cumhurbaşkanı ile ekonomi yönetimi arasındaki ilişkinin tek yönlü sabır üzerine kurulduğu tartışıla geldi. Hangi niyetlerle bu spekülasyonun yapılmış ve yayılmış olduğu anlaşılabilir. Her türlü finansal piyasa manipülasyonu bu sabır vurgusu üzerine kuruluyor. Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Erkan'ın sunumuyla görüldü ki bu ilişki sabır değil güven üzerine kurulmuş. Enflasyon raporu sunumu akabinde gelen başkan yönlü atama tercihleri de bu iddiamı destekliyordur diye düşünüyorum. Şimdi hükümetin ya da ekonomi yönetiminin kendi içindeki ilişkileri regüle eden güven unsurunun diğer ekonomik aktörler arasında hızla yeniden gelişmesini sağlamak lazım. Çünkü ekonomi yönetiminin sabırla gitmediği belki görünüyor ama ekonomik aktörler birbirlerine gerçekten ancak sabrediyorlar. Durumu sabırdan güvene çevirmeli. İşçiler patrona sabrediyor, patron işçiye sabrediyor, şirketler bankalara sabrediyor, bankalar şirketlere sabrediyor. Toptancılar perakendecilere, perakendeciler toptancılara sabrediyor. Üreticiler herkese sabrediyor, herkes de üreticilere sabrediyor. Tüketiciler marketlere, marketlerde tüketicilere sabrediyor. Kiracı ev sahibine, ev sahibi kiracıya sabrediyor. Her biri bambaşka gerekçelerle birbirlerine sınanıyorlar. Türkiye'nin sorunu da bu zaten. Burada bir yanlış var, büyük bir yanlış. Birbirine güvenmesi gerekenlerin birbirine sabretmek zorunda kalması. Bu sürdürülebilir bir hal değil. Sabrın sonu selamet cinsinden bir durumda değil. Derhal aktörler arası güvenin yeniden tesis edilmesini gerektiren bir kırılganlık. Neyse ki ekonomi yönetiminin diğer unsurlarıyla beraber Ticaret Bakanlığı, ekonomik aktörler arasındaki güveni güçlendirmek üzere etkin şekilde çalışıyor. Sabır hali kısa sürede güvene tevil edilmezse iki bin yirmi beşte oluşması gereken dengelenme daha ileriye sarkabilir. Ama iki bin yirmi beş kaçarsa dengelenmenin maliyeti belirmeye başlar. Çünkü gelecek altı çeyrek boyunca istihdam piyasasında oluşabilecek muhtemel bozulmayı E Y T çıkışları iki bin yirmi beşe kadar yönetilebilir kılacaktır. iki bin yirmi beşten sonra ise E Y T denizi bitecek, politikadaki değişimin asıl maliyeti dengelenme oluşmamışsa kaçınılmaz olacaktır. Asıl maliyeti diyorum çünkü enflasyon beklentileri orta vadede aşağı yönlüyse gerçek sorun işsizlik artışı olur. İşler maliyetli ve sevimsiz görünebilecek E Y T'nin desteğiyle yolunda gitse ve dengelenmenin iki bin yirmi beşte oluşturacağı sinyalleri süreç içerisinde güçlense dahi geçiş dönemi zorlu olacaktır. Birçok sermayedar, döviz, otomobil, konut gibi alanlara çıkardığı işletme varlıklarını gerisin geri getirmek zorunda kalacaktır. Aslında geçmişte aldıkları kredileri bu geçiş dönemi süresince amacına uygun biçimde kullanıma sokmaya mecbur olacaklardır.
Ne demek istediğimi biraz daha açayım. İşletmeler kendi pazarı elverişliyken aldıkları kredileri faaliyetleri dışında kullandı. Döviz, otomobil, konut gibi varlıklar edinerek borç aldıkları tutarı nemalandırdılar. Şimdi gerisin geri bu varlıkları işletmeye yeniden sermaye yapmaları gerekecek. Yani geçmişte aldıkları kredileri gelecekte kullanacaklar. Gerçi bu varlıkları seçimden az önce satmış olmaları gerekirdi ama ellerindeki hesap çarşıya uymadı. Biraz daha geç kalırlarsa işletmelerini sürdürme ihtimalleri azalır. Kıyıp da satamazlarsa işleri çevirmekte zaten zorlanacaklardır. Sistemden elenecek firma sayısı çok olmayacaktır ama gene de yadsınamaz. Kapitalizmde bu tür şirket iflaslarına kriz realizasyonu denir. Tabii asıl önemli olan bankaların devam etmesidir. Dünyanın en sağlam bankacılık sistemlerinden biri Türk bankacılık sistemi iken ve stres testleri böyle bir risk oluşturacağını görmezken bu konuda endişeli değil, dikkatli olmak gerekir. Uluslararası sermaye yatırımları, C D S düşüşü, yükselen sermaye piyasaları, muhtemel gri listeden çıkış, muhtemel not artırımı gibi unsurları düşününce süreç kriz görünümü vermeyebilir.
İsrail'in Türkiye dahil bazı ülkelerde Hamas mensuplarına suikast yapmayı planladığı gün ışığına çıktı. Ya, Gazze'deki soykırımın destekçisi The Wall Street Journal gazetesinde yayınlanan bu haber bize dokuz sene önceki bir başka haberi hatırlattı. Takvim, Milliyet ve Akit'te yer alan bu haberin başlığı şöyleydi. Türk timi beş Mossad ajanını infaz etti. Haberin içeriğinde şu bilgiler vardı. on Ağustos'taki Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde suikast, bombalama gibi Türkiye'yi karıştıracak kanlı eylemlerin yapılması talimatını alan beş Mossad ajanı Suriye sınırından Hatay'a sızmıştı. Sınırı geçtikten kısa bir süre sonra ise karşılarında Türk özel timini buldular ve beşi de infaz edildi. Kıssadan hisse. Hamas liderlerini öldürmeyi kafasına koyan İsrail terör devletinin iş bu planını uygulamak üzere Türkiye'de harekete geçmesi halinde başına neler geleceğini öngörmek hiç de zor değildir. Demokrasi masalı. A B D Temsilciler Meclisi Siyonizm karşıtlığı antisemitizm sayılır diyen bir kararı kabul etti. Nehirden denize özgür Filistin sloganını da kınadı. Böylelikle Siyonist İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığı gerçeğini dile getirmek, haydut devlet A B D'de yasak kapsamına girdi. Türkiye'deki ve dünyadaki Amerikan muhiplerinin baş tacı yaptığı A B D'nin şu pek kullanışlı ileri demokrasi maskesi bir kez daha düştü. A B D'deki fikir ve ifade özgürlüğü mü? Siyonist İsrail'e kadardır. Yani üfürükten teyyaredir, hikayeden ibarettir. Küresel baronların adamı.
Geçenlerde yüz yaşında ölen Henry Kissinger, Almanya kökenli bir Yahudiydi. Dahası kaşarlanmış bir Siyonistti. Cumhuriyetçi başkanlar Richard Nixon ve Gerald Ford dönemlerinde sırasıyla Ulusal Güvenlik Danışmanlığı ve Dışişleri Bakanlığı yaptı. Amerikan politikalarına etkisi ise bu görev alanlarının çok daha ilerisindeydi. Çünkü Kissinger, Amerikan derin devletinin üst yapısını oluşturan malum hanedanların en gözde, en mutemet adamlarından biriydi. Darbelerin organizatörü. bin dokuz yüz yetmiş üçte Şili'de, bin dokuz yüz yetmiş altıda Arjantin'deki askeri darbelerin arka planında yer alan C I A ile birlikte Henry Kissinger da derin karargahtaydı. Latin Amerika'da ve de Kamboçya'da A B D'nin organize ettiği katliamlarda Kissinger denilen şeddeli Siyonistin parmağı vardı. Siyonist katile Nobel. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Vietnam ile imzalanan ateşkes anlaşması dolayısıyla Kissinger'a Nobel Barış Ödülü verilmesi ise bütün dünya ile resmen dalga geçmek demekti. Haydut devlet A B D'nin Vietnam'da uzun seneler boyunca süren ve beş milyon kişinin katledildiği sivil katliamlarının bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasındaki kısmında dönemsel ulusal güvenlik danışmanı Kissinger'ın da sorumluluğu aşikardır. Ez cümle, Siyonist Kissinger kandan beslenen bir savaş suçlusuydu. Aynen soykırımcı talebesi Netanyahu gibi. Darbeci general. Arka planında NATO, A B D, C I A'in bulunduğu terör devleti İsrail'in de desteklediği on beş Temmuz fetö darbe teşebbüsünün önde gelen ismi eski Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Akın Öztürk. bin dokuz yüz doksan altı ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında T S K'nın Tel Aviv'deki askeri ateşesiydi. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Milli Güvenlik Kurulu'nda Generaller Refah Yol Hükümeti'ne muhtıra verirken Akın Öztürk İsrail'de görev yapıyordu. Onun Tel Aviv'de çalıştığı yıllar aynı zamanda yirmi sekiz Şubat darbesinin cuntasının önde gelen ismi Çevik Bir'in İsrail'i gide gele adeta su yolu yaptığı dönemdir. Bu batıcı Akın, İsrail'de vazifeliyken Tel Aviv'deki yetmiş üç sayılı Nur Locası'na kayıt yaptırdı, Mason oldu. Emekli Tümgeneral Cevat Yazgılı, dokuz Ekim iki bin on sekizde tanık olarak ifade verirken darbe teşebbüsünden bir gün sonra bu Akın Öztürk'ün İsrail bizi sattı dediğini duyduğundan bahsediyordu. yirmi iki yıl önceki reklam.
Darbeci Çevik Bir, otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde emekli edildikten sonra Çankaya'ya çıkma, Cumhurbaşkanı olma hayali kurmuştu. O dönemde mister Bir'i Çankaya'da görmek isteyenlerden biri de Fatih Terim'di. Bir'in iki binde Çankaya hayali çok çabuk söndü. Aynı yılın ikinci yarısındaysa Fatih Terim İtalya'nın yolunu tuttu ve Fiorentina takımına teknik direktör oldu. Artık Sinyor Terim diye anılıyordu. Hatta Terim'in Telsim reklamında birlikte rol aldığı Giovanni adlı Milan taraftarı numarasına yatan Juventuslu afacan çocuk ona böyle sesleniyordu. Ponzi Seçil gündemi. Milliyet'in ilk sayfasında yer alan bir Ponzi Seçil haberinde Seçil Erzan ile kuzeninin eşi arasında geçen yazışmada Sinyor lakaplı bir kişiden bahsedilmişti. Gazete papuç kadar başlıkla "Kim bu Sinyor?" diye soruyordu. Sahi kim bu Sinyor yahu? İlgilisinin aklına sırtını yıllardır Pike lakaplı derinlerde yüzen bir meşhur isme dayayan Sinyor'dan başkası gelmiyor.